Bundan yıllar önce bir hakimlik kursumuzda dersten çıktım. İki tane öğrencinin ağladığını fark ettim. Kız öğrenci. Yanlarına gittim, dedim ki neden ağlıyorsunuz? Dediler ki hocam hakimlik sınavını kazanamayacağız biz. Artık inancımız kalmadı, sabrımız kalmadı, takatimiz kalmadı. Gerçekten stresimiz had safhada dediler. Biraz konuştuktan sonra o güne kadar hiç yapmadığım, o günden sonra da bir daha yapmayacağım bir şey yaptım. İkisine de dedim ki siz bu sınavı kesinlikle kazanacaksınız. Ben buna %100 inanıyorum dedim. İkisi de gözyaşlarını sildiler ve dediler ki hocam gerçekten mi? Gerçekten buna emin olarak mı söylüyorsunuz? Evet dedim, eminim. Çok tehlikeli bir cümledir aslında. Birine kesin kazanacaksın demek. Ve onlar dedi ki bundan sonra daha çok çalışacağız. Çünkü artık sizin bize olan inancınız bana güvenlerinden dolayı bize yeterli, biz daha çok inanacağız ve bu sınavı kazanacağız dediler. İkisi de hakimlik sınavını kazandı. Ama benim sözüm sayesinde kazanmadılar. Hakimlik sınavını onlara kazandıran gerçekten verdikleri emek ve içlerindeki inançtı. Emek verirseniz ve gerçekten inanırsanız başaramayacağınız hiçbir şey yok. Sınav kazandıran her zaman içinizdeki inançtır.